Menisküs yırtıkları kendi kendine iyileşir mi? Eğer büyük bir yırtıksa, kova sapı yırtıksa, flap tarzı bir parça kalkmışsa yırtığın üzerinden, kilitlenme belirtisi varsa dizde, ek olarak bir kliklenme belirtisi varsa kendi kendine iyileşmesini beklemeyiz. Veyahut da dejeneratif bir yırtık varsa, nedir bu? Yıpranmaya bağlı, yaşla ilgili. Bunların cerrahi tedaviye gereksinimleri yok. O ayrı bir konu ama bunların kendi kendilerine iyileşmelerini beklemeyiz. Mekanik semptomu olan menisküs yırtıklarının mutlaka tedaviye ihtiyacı var. Peki hangi yırtıklar kendi kendine iyileşebilir? Küçük ve eklem kapsülüne yakın yırtıklar kendi kendine iyileşmelerini bekleriz.